Evet, İbrahim Kaypakkaya'nın destansı yaşamını kitaplaştıran Nihat Behramoğlu bugün Bir Gün Gazetesi'ne yazmış. Ben kısa bir bölüm okuyacağım, sonra da bir başka bilgi vereceğim size. Bugün diyor ki Nihat Behram, 12 Mart faşizminin zulüm dönemi aynı zamanda zindanlarda direniş destanlarının yazıldığı bir dönemdir. Faşizmin işkencehaneleri, cezaevlerinde inançları uğruna ölüme direnenler için İbrahim Kaypakkaya anıtlaşmış, halkın gözünde unutulmaz olmuştur. İbo'nun direnişte devleşmesi, işkencecilerin cüceleşmesini gizlemek, unutturabilmek için zalimler her türlü yöntemi ve önlemi aldılar, gözdağına başvurdular. Ama hiçbir baraj duvarı bu selin akışını durdurmaya yetmedi. İbo'ya yapılan işkenceler, onun direnişiyle ilgili haberler Diyarbakır'dan benim kaldığım zindana gelen dava yoldaşlarından 1973'te dinlerken yaşanmış acıları ve direnişe ses olmayı namus borcu bilmiştim. Konuşma, işkence yaraları iyileşir ama konuşanın vicdan yarası iyileşmez sözü Harbiye'de kaldığım hücrenin duvarlarına kanla yazılıydı. Kendinden sonraki insana kim hangi zulümlerin sonra bu cümleyi o hücreye yazdırdığı miras bırakmıştı. Üç adımlık voltasını binlerce kez döndüğüm hücrede o mirasa göz göze geldikçe hep bunu düşündüm. Nasıl unutulur? Bir insan unutulmaz olması için mutlaka bir alanda derin ve silinmez, yok edilmez izler bırakması gerekir. Sanat, kültür, bilim, siyaset hangi alanda olursa olsun böyledir. Söz gelimi hiçbir baskı, yasak, zulüm büyük sanatçıların halkın gönlünde ölümsüzleşmesini engellemez. Kimisi bilimsel buluşlarıyla, kimisi politik duruşlarıyla adını insanlığın dağarcığına kazır. Yunus, Pir Sultan, Darwin, Spartaküs, Lenin gibi nice isim insanlığın dağarcığında silinmemek üzere kazılıdır. Gününde popülerlik, ünlülük böylesine bir unutulmazlığa ulaşmanın ölçüsü değildir. Derin izi olmaya ün saman aleve benzer. Gününde çok ünlü bir televizyon şovmeni ekrana 2 gün çıkmasın unutulmaya başlar. Zalimliğin de unutulmazlık mirası mı var? Hitler gibi o da var. O da lanetin unutulmazlığıdır diye gidiyor yazı. Nihat Behram'ın Ser Verip Sır Vermeyen kitabı da tam İbrahim'in Hayatı gibi. Bana dün yolladığı notta Nihat Behram şöyle diyor. Ser verip sır vermeyen yiğit yazıldığından bu yana yarım asır geçti. Hala yasak. İlk basımı 1977'de yapılan Ser verip sır vermeyen bir yiğit kitabım o dönem hemen yasaklandı. 18 yıl yasaklı kaldı. 1988 yılında işkencede Ölümün Güncesi adıyla yapılan basımında ise daha matbaadayken el konulup 20 bin kitaba imha edildi. Yayıncısı Ümit Öztürk tutuklandı, işkence gördü. O süreçte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kitaba dönük bu hukuksuz yasa mahkum etti. Yargılanmamız beraatla sonuçlandı. İlk basımından 40 yıl sonra Mersin'de mahkeme kararıyla tekrar yasaklandı. Evine baskın yapılıp yapılan bir devrimcinin kitaplığında buldukları ve 20 yıldır serbest satılan kitabımı polislerin suç delili olarak zapta geçirmesi, savcılığın iddianamesinde suç delili olarak işlemesi sonucu kitabım yine yasaklandı. Evinde kitap bulunduran devrimci beraat etti. Fakat kitaptan yasak kalkmadı. Yasak kararı veren mahkeme lağvedildiği için o mahkemeye başvuramadık. Diğer mahkemelere başvurmamız ise doğrudan kabul görmedi. Devlet Güvenlik Mahkemelerinde beraat kararı olmasına, hakkındaki yasak kararının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi mahkum edilmesine rağmen kitabımın üstünde hiçbir yasal dayanağı olmayan katmerli yasak sürmekte. Kitabımın Almanca basımında In der Türkei Verbot, Türkiye'de yasak damgasını taşıyor. Utanılacak bir durum. Fakat utanılması gerekenler böyle bir duygusu yok. Tıpkı hukukun yokluğu gibi diyor Nihat Behram. Sevgili izleyiciler,